Oo, reçineler gelmiş ha. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5. Okey. 5, 10, 11, 12, 12, 13, 20, 24 abi. Ananı avradını senin var. Sinirlendirdi beni ya. Ya oğlum siz ne çabuk gidiyorsunuz oraya ya. Kuzu. <laughs> Aha büyük süt. Bitti. Onu da verdik abi. Büyük süt geldi ha. Şansa gel. Şurada vermediklerim olmuş. Şimdi kaç tane lazım buraya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Al 20 tane daha al ya. Kes abi şunları da. O tarafa değil. Şu tarafa. Güzel.
Nice. Güzel. Hadi bakalım. Mektubum var bir tane. Kemal de dün gecesinde bulduğum şanslısın. Sen Maykamesi çiftliğe karıştırıyordu. Ne kadar para aldı bilmiyorum. Yaklaşma uzadım. Bundan sonra da dikkatli olmasın. Allah'ım yarabbim ya. Evimin burada bayıldım nasıl? Terbiyesizler ya. Baharat meyvesi aldık. Para da suyunu çekti değil mi? Bırakır ya. Şunu da. Şu halk evine gideyim. Büyük sütü vereyim. Pierre'den bir 20 tane daha biber alayım. Orayı da bitireyim abi. Pierre Roche. Senden de alalım abi şöyle. Tamam. Bugün ikinci günümüzde şekli zaten. Çiftliğe gitti. 1 ile 2. Yağmurlu günü bekliyorum. Gece kömür balonu tutacağım. Hatta şimdi bakacağım bakayım ne zaman tutmuyormuş falan. Kahve çekirdeğin 7 gün var. Tamam. Okey, şu da kalsın cebimde. Şuraya kadar bir tane yol yapmam lazım benim. Aman. Yavrum. Çap atıyor ya gerizekalı. Otomatik geçiş harbiden gerizekalı ya bu arada. Bak senin... Tamam. Kurtardım.
Sonra şuradan şöyle kaldırım taşı yapalım bir de. Vay be, inek mi ölüyor be? Güzel. Orayı değil, orayı değil. Orayı da çiftlik yaparız abi. Şimdi böyle iyi. Ulan tam yetti ha. Vallahi tam yetti. Şurada yaparız sonra. Hey de hey be. Büyük sütü vermedim değil mi ben? Hadi gidelim büyük sütü verelim. Şu yumurtaları şey yapayım. Ver yumurtaları da şöyle. Güzel. Bunu da ver. Şunu da ver hadi. Elimde fazladan kaldı. Artık sadece keçi sütüm kaldı. Büyük süt. Keçi sütü. Lahanamı vereceğim. Büyük kümes için para biriktirip büyük kümes yapıp tavşan alacağız. Onu da vereceğiz. Şöyle bir bakalım tekrardan. Tamam, büyük keçi sütünü vermeye gidiyorum. Büyük keçi sütü kaldı. Şarabı verdik. Nar ağacı mücasını vereceğim. Tavşan ayağını kümes yapınca tavşanı sana vereceğim. Ördek alıp vereceğiz babasına da. Lahana da yetiştiriyorum şu anda, vereceğim sana. Sen kaldın ya. Sen yer mantarı ve dilim maki. Allah Allah. Gazdan mı alacağım ben bu tarifi acaba? Gaz'a bir hediye vermek lazım gibi ya. Sen kaldın, yazın tutmuyorsun sen yağmurlu günde. Sen hem yazın yağmurlu günde ve gece. Tamam. Hadi bakalım bitireceğiz, az kaldı.
Sen buradaydın değil mi? Evet. Al bakayım Johnny sana bir tane hayvan yanından güzelinden. Kaliteli veriyorum ha. Değerimi bilin cunimalar. Kemal dediğiniz size de bakıyor. Ha tavşan. Ben Gas abiye bir tane şey versem ya. Yumurta. Sever belki. Aşçı ya. Salonda belki kırar. Sever yani. Hoşuna gider. Moruya bak la. Atım şöyle park edeyim. Merhabalar. Aa Gas abim bıyık bırakmış lan. Helal sana be. Adam yakışıklı ya. Al bakayım. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Ne demek. Gas'la kaçım ben? Güzel Gas'la 4 oluyoruz ya yavaş yavaş. Doğum günü yaklaşan var mı? Küçük şeyin doğum günü Jess'in. Tamam sana da bir şeyler veririz ya. Enerji de bitik abi bizim. Ama Haley'e bak lan ne kadar güzel. Hey bak konuşma aletini buldum. Yani artık bana yardım etmek zorunda kalmayacaksın. <laughs> Bunu versem sevmez bu kız. Dur. Neyse sana yarın vereceğim. Allah'ım manyağı. Biraz bahçemde odun kırayım ben. Şunu al. Peynirimiz gelmiş. Şuradan başla bir kırmaya. Ver bakayım şunları.
Hızlı kırıyor lan artık. Güzel. Aa, burası da dolup taşmış ya. Say senin. Yavrum. Güzel. Haydi bakalım yatın. Bu arada kaç dakika olmuş? 1 saat 43 dakika olmuş. Bunları yine bölerim ben. <clears throat> Güzel. Şuradan şöyle yatalım. Biz de sevelim abi. Haydi bakalım uyku vakti. Böyle 2800 gold yine 3000'de 3000 yaptık da. Bayağı oynamışım ya. Çok güzel, yarın fırtına var. Ya hava yağmurlu yani. Arkadaşlar bu bölümde bu kadarlık olsun. Buraya kadar izleyen varsa çok teşekkür ederim. Video beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Yaza doğru geldik. Halk evini tamamlayacağız. Az kaldı artık. Dediğim gibi artık sona doğru yaklaşıyoruz. Gerçi daha oyunda çok şey varmış. Bana öyle dediniz. Öyle dediniz <laughs> arkadaşlar. Buraya kadar izleyen varsa tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.